Merhaba girişimci ailesi. iki bin yirmi beş veya iki bin yirmi altıda bir milyon T L bütçe ile perakende sektörüne atılmayı planlayan genç arkadaşlarımız için kritik seçim önerileri ve reel verileri paylaşıyorum. Bu bütçe doğru alana yönlendirilmezse hızla tükenebilir. İşte öne çıkan üç sektör ve nedenleri. bir. Olarak döngüsel ekonomi ve ikinci el premium özellikler. Neden mi? Sürdürülebilirlik baskısı artıyor. Deloitte iki bin yirmi dört raporu tüketicilerin yüzde altmış yedisinin ikinci el ürün satın almaya daha açık olduğunu gösteriyor. Genç nüfus, yüzde elli ikisi otuz üç yaş altı TÜİK bu trendin lokomotifi. Fırsat neler peki? Luxury Vintage veya Certified Refurbished Tech konseptiyle yüksek kar marjı, yeni ürüne kıyasla ortalama yüzde kırk altmış daha fazla yakalanabilir. Fiziksel deneyim mağazası artı güçlü online pazar yeri entegrasyonu, Trendyol Dolap anahtar. Konu hakkındaki veriler nelerdir? Türkiye'de ikinci el e-ticaret pazarının iki bin yirmi altıda yirmi beş milyar arta ulaşması bekleniyor. Dijitalleşme Derneği projeksiyonu. İkinci olarak kişiselleştirilmiş sağlık ve wellness perakendesi. Neden mi? Sağlık bilinci ve kişiselleştirme talebi patlıyor. Dünya Sağlık Örgütü Türkiye'de kronik hastalıkların artışına dikkat çekiyor. Bireye özel çözümler talep ediliyor. Fırsat neler peki? D N A temelli vitamin paketleri, diyabet dostu atıştırmalık abonelik kutusu, mikrobiyom analizi ve probiyotik gibi niş hizmetler. Eczane değil, wellness danışmanlık noktası konsepti. Abonelik modeliyle düzenli nakit akışı. Konu hakkındaki veriler nelerdir? Global kişiselleştirilmiş besin takviyesi pazarının iki bin yirmi altıda yirmi üç nokta dört milyara ulaşması öngörülüyor. Grand View Research. Türkiye'de de benzer büyüme eğilimi gözleniyor. Üçüncü ve son olarak micro-fulfillment ve yerel üretici destekli süper hızlı taze gıda dağıtımı. Neden mi? Şehir içi anlık teslimat on beş otuz dakika standart haline geldi. Tüketici tazelik ve yerellik istiyor. Fırsat neler peki? Belirli bir bölgede, örneğin beş on kilometre yarıçaplı, küçük ölçekli, otomasyon destekli micro-fulfillment merkezi kurmak. Yerel çiftçi üreticilerle doğrudan anlaşma. Çiftlikten sofraya otuz dakika vaadi. Getir, Trendyol gibi platformlara entegre olmak veya kendi uygulama. Konu hakkındaki veriler nelerdir? Türkiye'de hızlı ticaret pazarının iki bin yirmi altıda yüz milyar artı aşması bekleniyor. P W C Türkiye analizi. Taze gıda bu pazarın en büyük ve en az doyuma ulaşmış segmenti. Hepsinin ortak başarı faktörleri nelerdir? Dijital varlık, sosyal medya, e-ticaret, müşteri deneyimi odaklılık, operasyonel verimlilik, güçlü yerel tedarikçi ağı.
Yatırımınızı geleceğe taşımak istiyorsanız bu trendler ve veriler ışığında hareket etmek kritik. Fikirlerinizi ve eklemek istediklerinizi yorumlarda bekliyorum.